Adem Aleyhisselam ile beraber hidayet de geldi. İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin bu uyarısına rağmen, size benden hidayet gelecek, tabi olacaksınız demesine rağmen hidayete, hadilere, doğruya çağıranlara kulak tıkadılar. Bir Nuh geldi, kavminde 950 sene boyunca anlattı. Dinlemediler, kavramadılar. Allah Azze ve Celle o kavmi helak etti. İnsanlığın ikinci atası oldu Nuh Aleyhisselam. Sonra Nuh'tan sonra Salih geldi, Hud geldi, Lut geldi. Kavimleri aynı tepkiyi verdiler. Allah Azze ve Celle davetçiler gönderdi, hidayetçiler gönderdi. Ola ki hakka irşad olurlar, ola ki doğruyu bulurlar diye her peygamberle beraber vaat ettiği şeyleri yineledi. Her peygamberle beraber hidayeti yineledi. Fakat reddetti kavimler, anlamadılar. İbrahim Aleyhisselam geldi, kavmine anlattı. Musa Aleyhisselam geldi, İsa Aleyhisselam geldi. Son olarak Muhammed Aleyhisselam geldi. Hepsi reddetti. Hidayeti reddettiler. Ve bu şekilde devam etti. Kıyamete kadar da bu devam edecek. Yeryüzünün varoluş gayesi bu ayet paralelinde okursak hidayet. Yeryüzünde oluş gayemiz hidayete tabi olmak. Hidayet sadece Allah Azze ve Celle'nin belirlediği, bizi hakka götürecek, doğruya ulaştıracak tek şey bu. Bugün günlük hayatımızda çeşitli hak örnekleri var. Hak adına ortaya konulmuş şeyler var. Hidayet adına doğruya ulaştıran kesin doğru yoldur, kesinlikle sizi doğruya götürür diyen, denilen, bizim öyle tasavvur ettiğimiz onlarca hidayet örnekleri var. Bu yol kesinlikle doğruya götürür. Bu kesinlikle Allah'a götürür. Onlarca hidayet örneği var. Öyle bir halde ki biz kimi zaman da duyarız değil mi? Hangisinden gidersen git sonuçta Allah'a ulaşacaksın denir. Türlü türlü hidayet örnekleri. Fakat hidayet yalnızca Allah Azze ve Celle'nin işaret ettiğidir. Hak yalnızca Allah Azze ve Celle'nin belirlediğidir. El-Hak olan O'dur. Hakkı işaret eden %100 haktır diyen O'dur. Allah Azze ve Celle'nin dışında hidayet, doğru yol, doğruya işaret etmek mümkün değil. İnsanların uydurdukları bir yere kadar doğrudur. Fakat 3-5 gün sonrasında yanlışlıklar ortaya çıkar. Binlerce, milyonlarca insan bir araya gelsin, bir doğru bulsun, 3 gün sonra bayatlar, bir başka şeyi ortaya çıkarırlar. Bugün doğru derler, yarın yalan sayarlar. Dün Doğru diyorlardı. O doğru dedikleri o düşünce adını, o doğru dedikleri ideoloji adına binlerce, milyonlarca insan katlettiler. Bugün o doğrular değişti. Başka doğrular ortaya çıktı. Bugün başka doğrular adına başka insanlar katlederler. Dün doğru diyorlardı. Kesin kes bunda yanılma yok. Kesin doğru olan, hak olan budur diyorlardı. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği de budur diye düşünüyorlardı. Fakat 3 gün sonrasında bitti. Allah'tan başka ortaya konulan bütün hadiler, bütün hidayetçiler, doğruya teşvik ediciler insanı uçuruma götürüyor. Bunun örneğini bir önceki derste uzun uzun konuştuk. Fakat sadece işareten ben söyleyeyim. Bunun örneğini bu asırda görüyoruz. Bu asırda çok defa karşılaştığımız, bizzat içinde bulunduğumuz şey. Allah'tan bigane kalındığında, Allah'ın hidayeti reddedildiğinde, Allah Azze ve Celle göğe hapsedildiğinde, kendimize başka hidayetler, başka yollar, bizi hakka götürecek kendimizce uydurduğumuz başka yollara, tali yollara saptığımızda işte olacağımız sonuç budur.